Bir dakika.
Heh.
Bir dakika. Kardeş, ben Fatiha'yı oku Fatiha'yı, Fatiha'yı okumayan insanın ben yüzüne tükürürüm.
Oku tabi okunması lazım ama yani okumazsa da okuyamayan da kendi bilir.
Ha bir dakika.
Ya Mehmet abi yapmak, Mehmet abi hayır hayır hayır.
Ama yüzüne tüküreceğim, tüküreceğim artık bitti.
Abicim hayır. Yok olmaz Mehmet abi olmaz. Mehmet abi öncelikle hoş geldin.
Ha hoş bulduk, sağ olasın.
Ee, videoyu izlemeden önce önce onu öyle başlayalım. Bir mikrofonla bir konuşma yap.
Arkadaşlar, e, videoyu izlemeden önce
Muhammed'i çağırsana Eser. Kanalımıza. Mehmet abi.
arkadaşlar videoyu, videoyu izlemeden önce lütfen kanalımıza abone olun. E, çok büyük para bekliyoruz sizden.
Yok para değil. Ne parası ya? Para değil baba, para değil. İzlenme bekliyoruz. Parayı ah.
Çok e, çok büyük para bekliyorum sana.
<laughs> Tamam sen konuşmanı yap.
Hı. Hı.
Tamam boş ver.
Ha, gördüm he, Ahmet abinin cebinde gördüm ben.
Parayı gördük de sen
Hı.
Mehmet abi e, şimdi konuşma yaptık.
Hı. Tamam.
Öncelikle e, telefonun hayırlı olsun.
Ha, sağ olasın.
Bir ekrana gösterir misin arkadaşlara? Biraz aşağı indirir misin? Biraz az aşağı indir Mehmet abi. Telefonunu gösterir misin arkadaşlarımıza?
Ya arkadaşlar e, Power telefon var elimde.
Bana verir misin?
Bir dakika, bir dakika.
Bana Bana verir misin?
Vermem, verin bir dakika dur veririm. E arkadaşlar e, elimde Power şu anda Power.
Evet. Evet.
Çok kaliteli, çok güzel, çok e, Türk malıdır. E, Power ismi Power.
Bir telefondan gösterir misin sana zahmet?
Hı. Ama neden bozuldu ben de anlamadım. Acaba çok mu? E.
Evet, evet.
Ha. Arkadaşlar acaba çok mu elliyorlar kumandayı?
Mehmet abi telefonu bir gösterir misin sana zahmet? Az aşağı indirir misin telefonunu? Süper. Arkadaşlar Mehmet abimizin yeni telefonu. Ee, şimdi birazdan bütün ünlülerimizi arayacağız. Bütün ünlülerle telefonla görüşme yapacağız.
Evet.
Ee, hadi buyurun videomuza geçelim. <laughs> Öyle midir dayı?
E, e, korkula, e, korkulacak bir şey yok.
<laughs> Evet Mehmet abi ilk başta e, Mehmet abi.
E, ko, e, korkulacak bir şey yok. Yıllardan beri
Mehmet abi bir Yıldız Tilbe'yi arar mısın? Yıllardan beri derken aklıma Yıldız Tilbe geldi. Bir Yıldız Tilbe'yi arar mısın?
Yıldız abla.
Yıldız abla deme, Yıldız Hanım de.
Hep benim ufağım mı? Ufağım mı?
Senin ufağın tabii. Ya belki de büyüğün olabilir.
Ha, benim ufağım. Ha, e, zannetmiyorum, zannetmiyorum.
Sen yine de yine de Yıldız Hanım de.
Zannetmiyorum benden ufak.
Açtım telefonu. Çalıyor mu?
Çalıyor. Yıldız abla.
Ya biraz biraz şey konuş. Biraz aa Yıldız abla sen misin falan.
Ha, aa Yıldız abla sen misin?
He he öyle şeyler.
Yıldız abla şarkılarını dinliyorum he. Şarkılar, şarkılar, şarkılarını dinliyorum. Hı.
İbrahim abi nasıl? Bir sor bakayım bir.
Ha, İbrahim abi nasıl? Hı. Ha, Yıldız abla bu derdiniz ne sizin?
<laughs> Derdi yok.
Ha, İbrahim, İbrahim abi de senin bu derdin ne?
Yok derdi yok, derdi yok.
Varsa he, varsa var para, ne yapalım? Ne yapalım ya şimdi ne? Ne bu derdiniz ne? Her yaşayan ölecek. Her yaşayan ölecek. Varsa var, ne yapalım?
Tebrik ederim. Çok güzel konuşuyorsun.
Her gören ölecek.
Çok güzel konuşuyorsun.
Var, ne yapalım şimdi, ne yapalım?
Heh.
He.
Paraysa para. Tantuni ise tantuni.
Para, he. Evet.
Portakalsa portakal.
Evet.
Sıkıntı ne abi?
Hı. Ne sıkıntı ne? He. Ben ekmeğimin derdine düşmüşüm Yıldız abla.
Tabii.
Hı. He.
Neyse kapat da İbrahim abi arıyor da. Kapat, İbrahim abi arıyor da.
He, İbrahim abi arıyor.
Kapat da kapat. Kapat, ben seni arayacağım da.
Tamam ben seni arayacağım.
Aç aç İbrahim abi ne diyor bakayım, aç aç.
Ha, ne yaptın? He. Ne yaptın İbrahim abi?
Oo İbrahim abi biraz şaşkın ol ama.
O İbrahim abi. İbrahim abi.
Şaşkın ol ama biraz. Hayır hayır biraz şaşkın ol. Oo İbrahim abi sen misin falan.
Ha, o İbrahim abi sen misin? He?
İnanamıyorum kendime de.
İnanamıyorum vallahi.
<laughs> He?
He.
Seni çok özledik.
İbrahim abi seni çok özledik.
Lütfen İbo Show yap bize.
Ha, lütfen he, he, evet, evet, evet.
He he he.
İbrahim abi. E, bir boşu yap artık ya.
Bir İbo Show yap artık. Yani.
Çoktan beri de yapmıyorsun.
Yani sen yapmadığın zaman sen sahneyi bıraktın. Sahneciyim diye çıkıp sahne yapan insanlar boş.
Yani ö, artık özledik, artık artık özledik.
Evet.
Artık ben de, he, İbrahim abi artık ben göremiyorum yani.
Sen İbrahim abiye söyle.
E, ekranda göremiyorum ben.
Seni ekranlarda görmek istiyor İbrahim abi.
Evet. İbrahim abi artık seni ekranlarda görmek istiyoruz.
Mehmet abi bir de Nihat Doğan'ı arar mısın?
Hani e, Nihat Doğan abi.
İşim var de görüşürüz abi de.
E, çok yakın Mehmet. Hı. E, gariban gariban Mehmet ya.
Bir de e, küçük Emre arar mısınız?
E, Emre abi. Hı.
Nasılsın bir konuş bakayım bir.
Ya Emre nasılsın canım? Emre. Emre nasılsın canım? İyiyim sağ olasın.
Para durumu nasıl? Zengin mi? Varlıklı mı?
He, e, para, pa, e, Emre abi. Emre abi para durumu nasıl? He, duyduğuma göre çok e, varlıklıymışsın.
Ben çok ayıp ya. Sen harbiden al diye.
He. He, duyduğuma göre çok varlıklıymışsın he. Hı.
Tamam Mehmet abi şimdi Bülent, Bülent, Bülent Ersoy arar mısın rica etsem? Neyse kapatır mısın? Kapatır mısın? İşimiz var. Emrah Bey kusura bakmayın. Bülent Ersoy arar mısın?
Bülent abla. Ben ben Mehmet.
Evet.
Ne yapıyorsun? Hı.
Ne diyor Mehmet abi? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Yatıyorum diyor.
E konuş konuş biraz konuş.
Bülent abla ne yapıyor?
Kimin yanındasın?
He, kim, he, kimin yanındasın? E, Ahmet abinin yanında mı? He? Hı.
Hangi Ahmet?
Filintaahmet, Filintaahmet. Fint Ahmet'in yanında. Hı. Hı.
Mehmet abi bir de Zeki Müren'i arar mısın rica etsem?
He. Zeki abi ne yapıyorsun?
Yok Zeki, Zeki Müren'i.
Tamam Zeki Müren abi ne yapıyorsun?
Abi değil. Zeki Bey diyeceksin.
Benden büyük ya. Benden büyük.
Tamam. Ne yapıyormuş? Nereye gidiyor?
Ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyormuş? Hayat.
Hayat nasıl gidiyor?
Bir de Latif Doğan'ı arar mısın be?
Latif Doğan abi ne yapıyorsun?
Küstün mü de herkese de?
He küstü. Latif abi herkes küstün mü? Küstüm şarkısını söyleyeyim de.
<laughs> Öyle bir şarkı söyle yaptın de.
He, öyle bir şey, ya, şarkı yaptı.
Küstün gittin hiç kimseyle bir <laughs> söyle.
Küstün he. Küstün gittin kimseyle de konuşmuyorsun.
Şimdi senden yeni bir albüm bekliyoruz.
Senden şimdi yeni bir albüm bekliyoruz.
O da Barışma.
O da barışmaya.
Ee. <laughs> Tamam, çok güzel. Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Telefonun hayırlı olsun. Ne yapıyorsun?
Bana olsun.
Özledin mi beni? Ben de seni çok özledim.
Özledim özledim.
Ve ben seni çok seviyorum.
Evet.
Sen de bana karşı.
Boş değilim.
Çok teşekkür ederim.
Yani.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sen nerelerdesin? Neler yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
İyi iyi.
Anlat bakalım biraz kendinden. Para durumu nasıl?
İyi hayat.
Para durumu?
Para durumu yok. Yok.
Çok şükür diyeceksin.
E çok şükür. E, peki.
Hayır.
Tamam.
Çok şükür diyeceksin abicim, tamam mı?
E, tamam çok şükür. Tamam.
Tekrar arıyoruz. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olasın.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'dan.
Ee, anladım. Mehmet Bey e, para durumunuz nasıl?
Yok.
Abi çok şükür diyeceksin. Unut.
Çok şükür.
Bak başa dönüyoruz ya. Bir daha başlıyoruz. Mehmet Bey hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olasın.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'dan.
Anladım. Mehmet Bey para durumunuz nasıl? Varlıklı mısınız?
Hayır değilim. Değilim fakir.
<laughs> Abi.
Fakirim.
Abi lütfen ama bak lütfen. Abi şu, abi lütfen. Hı. Sonra görüşecek. Valla şimdi kusura bakmayın. Eyvallah. Eyvallah abi. Mehmet Bey. Ee, yarın konuşmamız bölündü işte. Bak ne güzel oldu, bölündü. Mehmet Bey. Başı alıyoruz. Çok şükür unutmak yok, tamam mı abicim? Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz Mehmet Bey?
İstanbul'dan.
Ee, Mehmet Bey neler yaparsınız normal hayatınızda? Yaşantınız nelerdir?
Ee, ben bir fakirim ben fakir.
Fakirsiniz. Peki Mehmet Bey para durumunuz nasıl?
Pa işte yok.
Ama çok şükür diyecektik.
Yani çok şükür. Çok şükür. Ha.
Yaho Mehmet abi olmaz ki bu kadar da ya.
Ha, ha çok şükür, çok şükür.
Başa alıyoruz. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olasın.
Ee, ne var ne yok?
Sağ sağ olasın.
Ee, yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'dan.
Mehmet Bey para durumunuz nasıl? Abi çok şükür diyeceksin.
Çok şükür. Çok şükür.
Mehmet abi lütfen. Bak beş etti. Bak beş etti. Ba- başa, başa döndürme bizi abi lütfen. Bir an önce yarışmaya geçelim. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'dan.
Mehmet Bey neler yaparsınız? Biraz anlatır mısınız kendinize?
Simit sattım, tatlı sattım.
Tamam. Ee, durumunuz nasıl? Para durumu nasıl Mehmet Bey?
Çok şükür. Çok şükür.
<laughs>
Çok şükür.
Ya çok şükür. Var işte böyle. Son kez yapıyoruz. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Gözlerim ağrıyor ya.
Mehmet Bey hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Nereden geliyorsunuz yarışmaya?
Ne böyle?
Otur dedim yani.
He.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz Mehmet Bey?
İstanbul'da.
Mehmet Bey e, neler yaparsınız? Ne iş yapıyorsunuz? Şu anki mesleğini sorar mısınız?
Evi şıgıl.
Evdesiniz.
Şıgıl evi iş yok, iş yok. İş yok. Ya Arapça dedim iş yok.
Tamam Mehmet Bey.
Arapça dedim ki iş yok. Ev, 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 evi şıgıl.
Tamam Mehmet Bey peki peki para durumunuz nasıl?
Yok işte yok. Çok şükür, çok şükür.
Ya abi çok şükür diyeceğim.
Ha çok şükür.
Kurban olan ben sana. Çok şükür diyeceğim.
Lan elli sefer dedin çok şükür.
Ama demiyorsun abi.
Ha çok şükür, çok şükür.
Başa dönüyoruz. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olasın.
Ee, neler yapıyorsunuz?
Çalışmıyorum.
Para durumunuz nasıl?
Çok şükür.
Heh, adamsın.
Ha. He he.
Al, yedi seneden sonra ben de sana karşı teşekkür ederim Mehmet Bey.
Ve ve seni seviyorum. Sen boş değilsin.
Çok sağ olun, var olun, eksik olmayın.
Kim bu?
Resmini çektik de senin hayranın.
He resim çekti gitti.
Böyle yapaydım.
Ha değil mi değil mi?
Tabii.
Da, dayı bak bak dayı dayı.
Böyle yap. Resim çekenlere bundan sonra öyle yap.
He. Ve te siktir edeceksin.
Resim önemli değil.
De aman.
Müsait olsaydık yan yana ikinci resmi yine çektirdik de müsait değildik abi, anladın mı? Şu an röportajdayız.
Anladım anladım.
Doğru mu?
Anladım.
Röportaj. <laughs>
E, röpor, e, röportaj değil değil.
Özür dilerim, aydınlat beni.
Röportaj değil. Röportaj, röportaj.
Ne dedim ben? Ben de, ben ne dedim?
Röportajdayız.
Ben ne dedim?
Röportajdayız. Röportajdayız.
Ben ne dedim? E tamam, ben niye düzeltiyorsun?
Röportajdayız.
Aynısını söyledim. Sağ ol. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyiyim bana, iyi ne olsun.
Özledin mi beni yatarken?
Allah'ıma yemin ederim.
Gece yatarken beni düşünüyor musun?
Evet.
Aklına ne geliyor düşünürken, ben düşünürken?
Seni seviyorum.
<laughs> Ama erkek erkeğe düşünmesi icap etmez Mehmet abi öyle yatakta ya.
Seviyorum. Evet.
Mehmet abi bir e, tekvando hareketi alabilir miyim senden ya?
Düşmeyek.
Yok ay otuzun yerde, otuzun yerde.
Ya. Aa! Hı! Hı! Hı!
Vay Mehmet abi. Mehmet abi çok kuvvetlisin sen değil mi?
He. Hı.
Bu gücü nereden aldın abi sen?
Allah veriyor.
Amenna.
Allah Allah vergisi.
Amenna. Amenna.
Allah vergisi.
Aslan gibisin ya.
Seviyorum ama seviyorum. Beni seviyor musun? Sev, inanayım mı?
Deli gibi.
Hep peki sağ ol.
Deli gibi.
Bana sana bir şey söyleyeyim mi?
He abi.
Lan sana bu kadar öpücük getirdim ben.
Allah senden razı.
Baba baba bak koluma baba.
Allah razı. Nereye koydun o kadar?
Baba koluma isteyeceğim.
Tamam ne, ne nereye koydun?
Baba baba baba. Ha bu kadar dünyalar kadar.
Tamam nereye nereye koydun onları o kadar? Nerede sakladın?
Allah vergisi.
Nerede sakladın? Nerede?
Kalbimin içinde.
Allah'ını seversen. <laughs> Seni önce Rabbim sonra Allah'ım korusun, tamam mı?
Kalbimin içinde. Zaten bir şey... Ha, değil mi değil mi değil mi?
Ha?
E zaten bir e, solumda melek var. Bir solumda şeytan mı?
Ha, iki melek var. Yok, iki tane melek var. Bir yerde iki melek, iki yerde melek var. Biri yaptığın iyilikleri yazar. Diğer melek de o da yaptığın kötülükleri yazıyor.
Evet evet.
Anladın mı abi?
Evet.
Şimdiye kadar bir sevap istedin mi Mehmet abi?
Abi nasıl mesela ben nasıl nasıl yapmıştım ki?
Ama bak o dünkü adama geldin bir lira verdin. iki lira o adama verdin.
He, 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 evet evet yaptım he.
Dart yani iş yaptın.
He yaptım he.
Dartıcıya yetmiş beş kuruş verdin.
He, değil mi değil mi?
yirmi beş kuruşunu kestin. Orada bir günah işledin mesela.
He, evet evet. Evet.
O ayrı bir olay.
He yaptım he. Sevabı yaptım.
<laughs> Yaptın abi yaptın.
Yap.
Mehmet abi oturarak su içmek bile sevaptır. Anladın mı?
He, değil mi değil mi?
O ayrı. Sen bilmeden mesela sevap işliyorsun. Sen bilmeden.
Evet evet. Evet.
Benim de bugün hocalığım tuttu.
De yani yok olsun yok yok, yok hayatta ben ben sana kızmıyorum da gücenmiyorum da tabii. İstediğin gibi konuşabilirsin.
<laughs> Sağ ol.
Serbestsin.
Sağ ol.
Kimse de bir şey diyemez. Kardeşim burası Türkiye.
Doğru ki doğru.
Kimin ne bok olduğunu da biliyorsun.
Doğru söylüyorsun abi.
Kim? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Dan istersen en kralını giyinsin. Tamam mı? Benim yanımda vız.
Fıs.
İşte bana bak. En kral bana bak.
Ha. İçi, içi boşsa, kalbi boşsa
Bak bir, kalbi boşsa kardeş ben istemiyorum.
helal olsun sana. Helal olsun sana. Bize içi lazım, adam lazım, adam.
Bize adam adam iki lazım, adam lazım bize.
Adam lazım. Çakal çok.
Değil mi değil mi değil mi?
Çok.
Ha, ha değil mi?
Bize adam lazım.
Ha değil mi?
Tabii. Tabii. Kerem ne diyorsun sen bu işe ya?
Dayı bize adam lazım adam.
Ne istiyor ya?
Adam lazım bize.
Ne istiyor? Şey mi?
Bak söyle, doğru söyle, doğru söylesin. Ama doğru söylesin. Sonra mı çay içecek mi çay?
Çay içer misin? Doğru söyle ama.
Ama doğru söyle.
İçerim.
E, tamam söyle.
Benim mi
Söyle Veysel. Veysel çay söyle çay.
Adamsın adam. Adamsın. Nereye gidiyorsun? Yok oraya gitme ya.
Dur bak nasıl bu gider söyler ha.
Yok söylemez söylemez.
Ben söylerim bak.
Dur bak, bak gel buraya gel.
Otur otur. Yok, şey, otur.
Bak. Gel buraya gel. Bak bardaktan, bardaktan koy git eline iç. Çeşmeden su eline iç. Korkuyor musun bardaktan?
Yok.
E, korkuyor musun?
Çek, çekiyor
Git eline iç.
Tamam.
Yok git eline iç işte.
Sana getireyim mi su?
Ya işte.
Sevaba gireyim.
Kardeşim işte su.
Tamam. Çay istedim ya onun için dedim.
Ha biraz biraz konuşun Ahmet abi.
Çay istedim. Çay istedim ya onun için dedim.
Evde içtim ben evde.
Biraz konuş.
Bir daha iç buradan olacak.
Konuş.
Tamam içerim he.
Tamam söylüyorum.
Aman sanki su yeme yemek bitti su bitti.
Abdülkerim abi. İki kahve iki çay. Sana zahmet abi. Teşekkür ederim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Ondan sonra da bir sakal tıraş ol sen.
Tamam.
Yok.
Bıyığından sakalın çıkmış.
Tamam.
Yok yeni bıraktı o.
Görüşürüz abi.
Bilmem ben karışmam ne yaparsa yapsın.
Gidecektim şimdi de.
E.
Dedim böyle kalsın.
Tamam.
Uzatak. Hoşuna gitmediyse keseyim.
Gitti hoşuma gitti he.
Yakışmış mı böyle?
Güzel güzel.
Vallahi.
Güzel.
Bir elle bakın bir. Elle bakın bir.
Yok icap etmez.
Yok mesela böyle bir yap bakın bir.
Sen ne olmamışsın Sinan kayda? Bak geçen de söyledim.
Daha fazla gelmedi gelmedi. Tamam olurum tamam.
Gelmiş gelmiş.
Tamam.
Beraber gidelim Zekiye tıraş olalım.
Tamam tamam olurum tamam.
Olur mu?
Tamam.
Apsun köyü.
Al su göğe.